Elde mızrap, dilde türkü değilsin. Nasıl çalsın söylesene saz beni. Ben de ben ol, herkes beni sen bilsin. Bak aynaya senden gizli süz beni. Sultan iken baş üstünde tuttuğum, viran edip kölem diye sattığın, hasretlere ilmek ilmek attığım, kör düğümüm, muslatım ol çöz beni. Bir ah etmem senden gelen bin derde, arat beni bu emriyle her yerde. Katilime bir resmini göster de, görmüş olsun seni gören göz beni. Suya kanar aşka susar niceler, göz yaşımı mesken tutar geceler. Harf çıldırsa, deli olsa heceler, anlatamaz seni bilmez söz beni.